Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bakar mısınız? Kendi çalışıyor.
Bakar mısınız? Burada çamaşır makinemiz çalışıyor, dönüyor.
Kendi çalışıyor hem de.
<laughs> Evet, düğmesine bastık biz, kendi çalışıyor değil mi? Kocaman çamaşır makinesi aldık biz Gaye Belis'e. Evet. Buraya bastığımızda duruyor.
Öf.
<laughs> Evet, en sona bastığımızda dönüyor.
<laughs>
Programları bile var. Bakın burada deterjan kısmı var.
Aa! Koyuyorum deterjanları.
Evet, bura açma kapatma düğmesi.
Ama ben gerçek deterjan diyorum.
Bak tıt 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 diyor Gaye.
Gerçek.
Durdu mu makinemiz?
Gerçek.
Evet, şöyle ağzını da açalım.
İçine ayakkabıları koyalım.
<laughs> Ayakkabıları niye koyuyoruz? Kıyafet koyacağız ya.
Ayakkabılar olur.
Evet, şu Mickey Mouse kutumuzdan Gaye Belis kıyafet çıkartacak.
Bakın kapatayım.
Bebeklerin kıyafetleri. Tamam, önce ayakkabıyı gösterecek Gaye.
Bakın şimdi.
Aa, bakın.
Ay.
Ay, dönüyor çamaşır makinesi ya.
İçinde de ayakkabı var.
Evet.
Gördünüz mü?
Tamam, şimdi durdur bakalım Gaye. Aç kapısını. Evet, bunun arkası şöyle. Arkasını göster anne. Kapağını da kapatmadık. 3 tane pille çalışıyor. Böyle 3 tane pil koyduk. Hop. <laughs> Şöyle bir kapatalım arkasını. Tamam. Orayı vidalamamız lazım. Sonra yaparız. Şöyle çamaşır bölümümüz. Böyle kapatıyoruz. Düğmeleri çalışıyor. Kapağımızı açalım. Evet, kapağımız açık dursun. Gaye Belis, kutumuzu aç bakalım. Barbie'leri kenara koy.
Bunun ayakkabısını giydiremiyorum.
Tamam, ayakkabısını giydiririz. Bu Barbie'leri kenara koy.
Ay. Ayağım.
Kutumuzdan bebekleri çıkart. Kıyafetlerini değiştirelim, tamam mı?
Tamam, ben şunları çıkartacak mıyım?
Onları çıkartma anneciğim. Kutunun içindeki bebeklerin üstlerini çıkart. Bir onları koyalım bakalım.
1, 2, 3.
Evet, makinemize bebeklerin kıyafetini çıkarsın Gaye Belis. Onları koyalım. Çevirelim makinemizi, değil mi Gaye?
Bunu
Barbie'lerin kıyafetleri dursun.
evet.
Evet.
Birinciyi koydum.
Tam kapatma kapağını iyice, tamam mı? Hepsini koyalım, dönsünler.
Ya da şuraya koyayım.
Tamam. Sen oraya biriktir bakalım bir hepsini.
Bu bebekleri de buraya oturtturayım. Ay.
Hadi anneciğim.
Şöyle yazayım.
Tamam, onlar orada yatsın. Sen sıra sıra çıkart bakalım kıyafetleri.
Bunun kafasını temiz çıkarttım.
<laughs> Evet, kafası çıkmış. Tamam, kafasını koy bakalım. Kıyafetini çıkart. Önce arkasındaki aç cırtını. Ha.
Sen bunu çıkartma mı dedin sen bana?
Çıkart annem. Onları da koyalım bakalım bir nasıl yıkayacak. Nasıl makinemizde çevrilecek, değil mi?
Aa, ayakkabıları tuz.
Evet. Ay, ayakkabıları düştü.
Ay ayak. Bir tane ayakkabısı işte. Ben giydirmeyebilirim zaten.
Hadi üstünde çıkart onun bakalım.
Arkasına bakar mısın?
Hı hı, gördük.
Bunun tapalı, bunun arkası.
Kafasını çıkart annem onun önce. Cırtı yok arkasında. Tamam, üstünde çıkart. Boynunu çıkart. Ha.
Çok.
Evet, Barbie'lerimizi Gaye Belis soyuyor. <laughs> Üstlerini çıkarttı. Evet, onu oraya koy bakalım kıyafetleri anneciğim. Tamam. Üstleri çıkmış Barbie'leri de ayakkabılar makineye atılmaz aşkım.
Dur, ayakkabı
Önce kıyafet atacağız.
atmayacağız.
Tamam, orada dursun. Ay. <laughs> Çok yaşa.
Sen de gel.
Hadi bakalım başka kıyafetler.
<laughs> Nerede?
Evet, Gaye Belis bebek kıyafeti. Evet, o da çıkmış kıyafetimiz. Onu da koy kenara bakalım. Bakalım kutumuza bir. Evet, burada bir sürü bebeklerimiz var. Bunların kıyafetlerini Gaye Belis çıkarıyor.
Bu ne?
O yatağın örtüsü annem. Onu da koy. Onu da koyalım. Bence yeter o kadar örtü sanki. Bak orada çıkmış olanlar var. Heh, onları koyalım aşkım.
Aa, bakar mısınız?
Evet, o da bir bebeğimizin giysisi, bebeğimizi bulamadık hangi kutumuzdaysa.
Aa, bence şunun bir tane üstüdür.
Onun üstü de olabilir. Evet.
Bakar mısınız?
Aha, oluyor. Ama yeşil üstü daha güzel o bence.
Hı hı.
Evet. Buradaki bebeklerimizin.
Bana ver diye yapayım mı? Ver.
<laughs> Tamam.
Aynen olmadı.
Buradaki bebeklerimiz dursun bakalım bir Gaye. Gel. Kıyafetleri çıkarttık, bir bunları at makinemizin içine. Bize de göster.
Kadar.
Hı.
Şöyle yap.
Ha, öyle mi yapacağım? Makinemizi ters çevirdik. <laughs> Gaye yatırdı makinemizi. Hop hop yavaş.
Tutar mısın?
Oo, Gaye Belis doldurdu makinemizi ya. Kaldır bakalım makineyi Gaye.
Oh.
Çevirecek mi bakalım? <laughs> Çevrilmiyor. Aç kapağını, moru al içinden. Kapat bakalım. Heh, kaldır anneciğim. Şöyle döndür bakalım.
Bu sefer de ne bileyim.
Evet. Yaşasın. <laughs> Evet, makinemiz çevirdi. Evet, durdu makine. Dıt dıt diyor. <laughs>
Senin makinen de öyle oluyor mu?
Açma açma.
Adam.
Açmasaydın bakardık, bir dönsün. Biraz dönsün de bakalım, izleyelim.
<laughs>
Evet, su aldırıyor Gaye Belis.
Böyle dönsün ne olacak acaba?
Acaba ne olacak bakalım.
<laughs>
Döndür bakalım. Çevir bir, çevriliyor mu?
Neden?
Bilmem. Temin çevriliyordu. Bir tane daha çıkart. Pili çıktı annem herhalde. Evet, pilini çıkarttın aşkım.
Evet.
Takalım. Ben takayım mı, sen biliyor musun?
Çalışıyor.
Evet, ters taktı Gaye Belis herhalde. Bir takalım. Evet, çalıştırdık makinemizi. <laughs> Aa! Evet, çok güzel bir oyuncak değil mi Gaye?
Yine.
Çamaşır makinemiz. Armağan oyuncaktan aldık biz bunu. Evet. Bir önceki videolarımızda da Gaye Belis bunun hediye paketini açmıştı. Çok sevinmişti Gaye. Hep çamaşır makinesi istiyordu değil mi Gaye?
Ben öbür bebeklerimin şeylerini de onlar daha yıkamadım.
Onları da mı yıkayacaksın? Tamam. Bunlar kurusun. Yıkandı herhalde. Onları da çıkart da kurut bakalım, yıka. Evet, Gaye Belis diğer bebeklerin üstünde çıkarsın. Biz de makinemize yakından bakalım Gaye. Sen çıkart üstünü.
İçindekilerini çıkarttım.
Çıkartalım ama bir de ayakkabıları koyalım. Şakır şakır döndüğüne bakalım bir de. Evet, şöyle kıyafetlerimizi çıkartalım.
Bakar mısınız?
Bu kadar kıyafet almış. Bakalım. O da kıyafet değil mi?
Yok.
Barbie'nin üstü. <laughs> Yo mu?
Delbat yok. <laughs>
Hayır, o da Barbie'nin üstü. Bak buraya bir ayakkabıları şöyle atalım bakalım nasıl çevriliyormuş. Şu Angel Twinz'in ayakkabısını bir çıkarır mısın anne?
Ayakkabı.
Bir de Barbie'nin ayakkabısı vardı. Dolabın içinden bir baksana.
Dolap mı?
Evet, beyaz ayakkabıları bulamadık ama böyle bu küçük şeyleri bulduk.
Anlarım.
Bunları koyalım makinemize.
Bakabilir miyim?
Dur anneciğim. Sen şimdi kapat makinemizin ağzını. Çevir bakalım onlarla nasıl çalışıyor.
Ne?
Evet, böyle öne biraz doluyor. Şöyle arkaya yapalım. Oo. <laughs> Şakır şakır dönüyor makinemiz. Elbise de atıyor Gaye. Ay! Yine düştü pili. Ne yapıyorsun öyle annem?
Dur ben biliyorum takmayı.
Tamam, takmayı biliyorsan yap bakalım.
Oldu mu? Dur.
Çevir arkasını. Çevir de ben takayım. Evet.
Burada başka ne var bakalım. Burada.
Dönmüyor böyle Gaye.
Burada başka ne var?
Böyle takıldılar. Şöyle bakalım. Evet, böyle bir güzel çamaşır makinemiz.
Burada başka bir şey mi?
Aa, bir tane ayakkabı varmış.
Minnacık.
Evet, Gaye Belis böyle bebeklerinin giysilerini çıkarıp çamaşır makinesiyle yıkayıp kurutacak. Değil mi Gaye?
Evet, önce bunları bir yerlere asalım, şöyle bir yerlere.
<laughs> Tamam, asma şeyimizi de yaparız artık. Kutunun oralarını asalım, tamam mı?
Tamam.
Evet, çamaşır makinemizi Armağan Oyuncak'tan aldık. Böyle güzel bir çamaşır makinesi.
Ben asıyorum. Ben yardım eder misin?
Tamam, etmeye geliyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.